Haberler nokta com izleyicileri merhaba. Bugün sizlere yirmi Şubat'ta saat on sıfır altıda Balık Burcu'nun bir derecesinde gerçekleşecek olan yeni ay ile ilgili bilgiler paylaşacağım. Şimdi Balık Burcu e, maneviyatla ilgilidir. E, Balık Burcu duygularla, hassasiyetlerle ilgilidir. E, Balık Burcu melankoliktir, spiritüel ve ruhsaldır. Şimdi Balık Burcu'nun ilk derecesinde gerçekleşecek bu yeni ay aynı zamanda haritanın on birinci evinde gerçekleşiyor. Yani toplumun maneviyatına sarılarak tekrar bir mücadeleye başlamasını temsil ediyor. Dolayısıyla yirmi Şubat itibariyle artık yaralarımızı sarma yönünde harekete geçme zamanını gösteren bir yeni ay enerjisi var. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu: bunu bir kendi aramızda bir çatışmaya çevirmeden, bir güç mücadelesine çevirmeden başarmamız. Tamamen ruhsal olarak, manevi olarak birbirimize destek olabilmemiz. Şimdi yeni ay aynı zamanda Satürn kavuşumlu olduğu için birazcık işte baskılanma, zorlanma, problem yaşama ve kısıtlanma enerjileri de yüksek. O yüzden birbirimize engel olmadan, birbirimizi daraltmadan hareket etmemiz gereken bir süreçte olduğumuzu hatırlamamızda yarar var. Aynı zamanda yeni ayda ani tartışmalar, yanlış anlaşılmalardan kaynaklı sorunlar ortaya çıkabilir. Lütfen söylediklerimizi düşünerek konuşmaya dikkat edelim. Yeni ayda şöyle bir etki de var. Genel anlamda geçmişte yaptığımız iyiliklerin karşılığını alabilme potansiyeli barındırıyor. Dolayısıyla iyi şeyler ektiysek bunların desteklerini de alacağız. Bazı küçük aksaklıkları, yanlış anlaşılmaları kafaya takmadan e, tamamen e, yaraları sarmaya yönelik, e, birbirimize destek olmaya yönelik hareket etmemizi isteyen bir yeni ay. E, tabii bu yeni aydan en çok etkiyi alacak olan burçlar Balık, Başak, İkizler ve Yay burçlarının özellikle ilk bir haftasında doğanlar olacaklar. En güçlü etkiyi alacak olanlar. Daha şanslı, biraz daha destekleyici etkiler alacak olanlar ise Yengeç burçları ve Akrep burçlarının ilk bir haftasında doğanlar. Yeni ay anı haritasında yükselen de Koç'ta lütfen bu Koç'un savaşçı yanını değil de daha çok çözümcü, cesaretli harekete geçme yanını kullanmaya çalışalım. Yoksa birbirimize düşerek hiçbir şeyi çözemeyiz.
Evet, gelelim yeni ayın burçlara göre etkisine. Ee, sevgili koçlar, bu yeni ay sizin e, maneviyat ve spiritüel konularla ilgili alanınızda gerçekleşecek. Bu yeni ayla birlikte e, bir takım spiritüel konularda yoğunlaşabilirsiniz. E, maneviyata odaklanabilirsiniz. E, daha çok dua edip ibadet yapabilirsiniz ya da meditasyon yapabilirsiniz. Aynı zamanda daha çok e, evinizde kalmayı tercih edebilirsiniz. Belki de bir kendi kendinize inzivaya çekilip bir e, sorgulamaya geçebilirsiniz. Evet sevgili boğalar, yeni ay sizin on birinci evinizde gerçekleşiyor. Burası umutlar, hayaller, sosyal gruplar, arkadaş çevrenizle ilgili olayların aktif olacağı iki haftalık bir döneme geçtiğinizi gösteriyor. Yoğun bir şekilde topluma hizmet etme noktasında çaba gösterebilirsiniz. Arkadaşlarınızı organize edebilirsiniz. Ve bazı hayallerinizin peşinde koşarak bunları aktive edebilirsiniz. Evet sevgili ikizler burçları, yeni ay sizin kariyer evinizde gerçekleşiyor. Kısa vadeli bir hedefiniz için harekete geçebileceğiniz iki haftalık bir süre söz konusu. Eğer çalışma hayatınız var ise kariyerinizle ilgili bir takım adımlar atmak üzere harekete geçebilirsiniz. Ve bazı yeni anlaşmalar ve sözleşmeler yapabilme fırsatı sunan bir yeni ay enerjisi sizinle. Evet sevgili yengeçler, yeni ay sizin yurt dışı, hukuk, yüksek öğrenim, aynı zamanda yolculuklar, turizm, ticaret alanlarınızda gerçekleşiyor. Evet sevgili yengeçler, bu konularda iki haftalık süreç içerisinde harekete geçme ile ilgili çok destek alıyorsunuz. Kardeş burcunuzdaki yeni ay ve geçmişte verdiğiniz emekler sayesinde amacınıza ulaşma yönünde harekete geçebilirsiniz. Sevgili aslanlar, yeni ay sizin sekizinci ev dediğimiz krediler, ödemeler, ek kazançlar, miras gibi konuları içeren alanınızda gerçekleşiyor. Herhangi devam eden bir rahatsızlığınız varsa bu yeni ay ile birlikte bir operasyon geçirerek şifanızı bulabilirsiniz. Bazı ek kazançlar elde edebilirsiniz. Eşinizden gelen gelirlerde bir artış olabilir. Evet sevgili Başaklar, yeni ay evlilik ve ortaklıklar alanınızda gerçekleşiyor. Eğer bekar bir başaksanız iki haftalık süreç içerisinde evliliğe dönük adımlar atabilirsiniz. Bir kısmınız nikahınızı yapabilirsiniz. Ortaklık kurmayı düşünüyorsanız da bu konuyla ilgili harekete geçip gerekli anlaşmaları, sözleşmeleri yapabilirsiniz. Sevgili teraziler, yeni ay sizin sağlık, günlük koşturmacalar, çalışma hayatı ile ilgili alanınızda oluyor.
Eğer bir evcil hayvan almayı düşünüyorsanız iki haftalık süreç içerisinde kendinize bir evcil hayvan edinebilirsiniz. Gündelik yoğunlukların artacağı, koşturmanın, temponun yükseleceği iki haftalık bir sürece giriyorsunuz. İş arıyor iseniz yeni bir iş anlaşması yapabilirsiniz. Sevgili akrepler, yeni ay sizin çocuk, aşk, hobiler, sanatla ilgili alanınızda gerçekleşiyor. Önümüzdeki iki hafta içerisinde bekarsanız yeni bir sevgiliniz olabilir. Çocuğunuzla ilgili olaylar ön plana çıkabilir. Aynı zamanda yeni bir hobiye başlayabilirsiniz. Tabii ki bu yeni ay kardeş burcunuzda gerçekleştiği için de gelişmeler pozitif nitelikte olacaktır. Unutmayın sevgili akrepler. Evet sevgili yaylar, yeni ay sizin dördüncü evinizde gerçekleşiyor. Burası aileniz, eviniz, gayrimenkul emlak işleriyle ilgili konuları içerir. İki haftalık süreç içerisinde bu konularda yeni adımlar atabilirsiniz. Yeni bir emlak yatırımı yapabilirsiniz. Evinizi taşıyabilirsiniz ya da evinizde bazı revize işlemler, su tesisatı ve benzeri düzenlemeler yapabilirsiniz. Ailenize daha çok zaman ayırabilirsiniz. Evet sevgili oğlaklar, yeni ay sizin yakın çevre, iletişim, kardeşler, kısa yolculuklarla ilgili alanınızda gerçekleşiyor. Ee, bir elektronik cihaz almayı düşünüyorsanız bu iki haftalık süreç içerisinde alabilirsiniz. Bir araba, e, motosiklet gibi bir şey almayı düşünüyorsanız da bu alımı bu iki haftalık süreç içerisinde yapabilirsiniz. Özellikle kardeşlerinizle, kardeş gibi gördüğünüz yakın arkadaşlarınızla iletişimlerinizin iyileşeceği, sorunlar varsa bunların çözüleceği enerjiler barındıran bir yeni ay sizi bekliyor. Evet sevgili kovalar, yeni ay sizin kazançlar ve değerler evinizde gerçekleşiyor. Eğer iş arayan bir kova burcuysanız bu yeni ay ile birlikte önümüzdeki iki hafta içerisinde yeni bir iş bulma fırsatınız var. Aynı zamanda mevcut işinizde de bir takım yeni düzenlemeler ve değişikliklerle ilgili adımlar atabilirsiniz. Kendinize yeni kazanç kapıları oluşturmak üzere harekete geçebilirsiniz ve yeni anlaşmalar, sözleşmeler yapabilirsiniz. Evet sevgili balık burçları, yeni ay sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Dolayısıyla yılda bir kere iki hafta süreç içerisinde sizi destekleyen, harekete geçmenizi motive eden bir süredesiniz. Her konuyla ilgili yapmak istediklerinizi planlayarak harekete geçmeniz için güzel bir fırsat mevcut. Ee, üstelik de e, öncü modda bir derecede geldiği için hemen aksiyon alma ve harekete geçme ile ilgili de bir destek var. Ee, bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum.
Ee, sevgili haberler nokta com izleyicileri, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sosyal medyada da takiplerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.